Mesela Peygamberimizin Mekke'yi fethettiğinde yasakladığı Kabe'nin çıplak tavaf edilmesi var. Yani anadan doğma insanlar neden onu yapıyorlar? Biz gündelik elbiselerimiz içinde günah işliyoruz Allah'ın karşısında veyahut Allah'a yakınlık, Allah'la biz arasında yakınlık kuracak o putlar karşısında bu günah işlediğimiz elbiselerle yer alamayız. Bununla
Bayağı kadınlar, erkekler hep beraber.
evet, yani çıplak tavaf ediyorlardı. Hazreti Peygamber aleyhisselam Mekke'yi fethettiğinde daha sonra tekrar dönüyor.
9. Hicret.
El Haccül Ekber diye İslam tarihinde geçen o hac yılında Hazreti Ali'yi göndererek Mekke'de artık yeni bir dönem başlatıyor. Bundan sonra burada artık çıplak tavaf yoktur ve kafirler artık Kabe'ye giremez şeklinde. Tevbe suresinin ilk ayetlerinde zaten bu yasakların ne olduğunu görmekteyiz.
Şimdi aslında burada şunu söylememiz lazım. Tabii Kabe'nin tarihi uzun bir geçmişe dayanıyor. Ve özellikle tevhid inancından sapıldıktan sonra ve putperest anlayışı yerleştikten sonra Kabe'de bir genel hafızanın yerine mahalli hafıza yer almaya başlıyor. Ve bunun neticesinde Mekke'de yaşayan Kureyşliler Kabe ile ilgili her türlü ibadetten, her türlü davranıştan kendi menfaatlerine daha çok pay çıkarmaya çalışıyorlar. Ve bunun en önemli neticelerinden birisi de humus adı verilen bir adet ihdas ediyorlar. Bu adetin evet kısaca anlamı şu, biz diyorlar Kabe'nin bakım ve onarım işleriyle ilgileniyoruz, Kabe'ye hizmet ediyoruz, Mescid-i Haram'ın bekçileriyiz. Onun için biz diğer Arap kabilelerle aynı olmayız diyorlar.
Aynı şekilde hac yapmayız.
Yani aynı şekilde hac yapmayız.
Ha, kendine yeni bir
Bizim bir ayrıcalığımız olması lazım diyor.
Arafat'a çıkmayacağız biz diyorlar.
Fakat diğer taraftan Mekke'ye gelenler de bizim şartlarımıza uymak zorundadır diyorlar. Mesela şartlarından bir tanesi nedir? Kabe'ye ziyaret için gelenlerin bunlardan hac elbisesi alma zorunluluğu.
para kazanacak.
Tabii para da kazanılıyor.
Aynen.
Ve hac elbisesi diyelim alamadığı zaman, bulamadığı zaman emanet alabilirse, çünkü emanet alabilirse onu şey yapması lazım.
Kira bedeli.
Kira bedeli olarak veya para karşılığı satın alacak. Bunların hiçbirisi olmazsa mesela kaynaklardaki bilgilerimize göre çıplak tavaf edenler.
Yani o elbiseyle tavaf ettiler mi o kirleniyor artık, onu atmaları lazım.
Evet. Kirleniyor sayılıyor. Atmalar lazım. Onun için
Atınca parayla yeniyi almamak için de anadan uryan çıplak Kabe'yi tavafa devam ediyorlar.
evet. Mesela o şekilde tavaf ettikleri söyleniyor. Onun için Tevbe suresinin biliyorsunuz adı Berae suresidir. Berae'nin bir anlamı da ultimatomdur. Yani aslında Kur'an-ı Kerim'de başında besmele olmayan tek suredir. Yani diğer 113 surenin başında besmele vardır. Fakat Tevbe suresinin başında besmele yoktur ve ultimatom verilmiştir. Ve bu ultimatom da özellikle Kabe'yi mabet kabul eden müşrik Araplar içindir. Onun ne anlama geldiğini hocamız buyursun efendim.
Efendim şimdi tabii bu önemli bir konu ama hocamızın putlardan meselesinin temizlenmesi hususunu Peygamberimiz Mekke fethinde yerine getiriyor. Ancak Peygamber Efendimiz her şeyiyle asil bir insan da aynı zamanda amelleriyle, kararlarıyla. O asaleti de şurada tecelli ediyor. Müslümanları biliyorsunuz hicretten sonra Kabe'ye sokmadılar hicretin 6. yılında.
Evet.
Peygamberimiz Umre için geldiği zaman <clears throat> o sene Umre yapılmadı biliyorsunuz. Rıdvan biatı yapıldı Hazreti Osman'ın şehadeti üzerine. Sonra bu sene giremezsiniz, seneye geleceksiniz dediler.
Tamam hocam. Hı.
Şimdi bu şartları muhatap olan peygamber Mekke'nin fethinde müşriklerin Kabe'ye girmesini yasaklamıyor. Hatta kaynaklarımızda bazılarının isimleri zikrediliyor. Kabe'ye girmelerine izin veriliyor. Onun için Peygamber Efendimiz
Ama o zamana kadar müşrikler gelmesin girmesin yasağı yok ama.
geliyordu. Gayet ama Müslümanlar fethediyor artık.
Ha, anladım.
Müslümanların eline geçiyor.
Yani fetihten sonra da.
Peygamberimiz fetihten sonra Kabe'yi putlardan temizliyor. Hocamızın anlattığı 360 put deniyor kaynaklarda. Bunları temizliyor. İçini dışını temizliyor.
Ya Allah'ın evi her yere açık diyor ve dine davet ediyor. Hocam ya.
Dine davetten ayrı.
Bu önemli bak.
Müşriklerin girmesine mani olmuyor. Onların müşrik oldukları bildiği halde. Hicretin 9. senesinde Peygamber Efendimiz kendisi hacca gitmeyişinin sebebi olarak bazı kaynaklarımız diyor ki haccı çıplak tavaf edenler vardı, Peygamberimiz onun için gitmedi diyenler var. İşte hocamızın söylediği yasak 9. senede Hazreti Ebu Bekir hac emiri olarak Peygamberimiz gönderiyor 300 kadar sahabiyle. Bu sure hocamızın söylediği başında besmele bulunmayan Beraetün minallahi ve rasulihi diye başlayan Allah ve Resulünden kendileriyle muahede yaptığın müşriklere Ultimatomdur. Ultimatom dediği için öyle tercüme edelim. Ultimatom ne demek yani?
Emir.
Şunları şunları yaparsınız yoksa gık. Gık öldürülecek yani.
Ha, öldürerek.
Ultimatom bu yani.
Hocam mealini söyler misiniz? Ne diyor?
Allah ve Resulünden
Hatırınızda mı? Tevbede ne diyor?
işte
Allah ve Resulünden müşriklere bir
kendileriyle beraetü minallahi ve rasulihi ilellezine ahettum minel müşrikin. Kendileriyle muahede yaptığınız müşriklere Allah ve Resulünden ultimatomdur.
anlaşma.
Bu 28 ayetten çıkan özeti söylüyorum ben size. Bunlar ikiye ayrılıyor. Süreli anlaşması olanlar, süresiz anlaşması olanlar. Pelin Hanım, süreli anlaşması olanlara sürelerinin sonuna kadar, peygamber çünkü verilen söze riayete büyük ehemmiyet veriyor.
Evet hocam.
Süresiz olanlara ise başka çare yok. 4 ay süre tanıyor Allah. 4 ay sonra bunlar öbürleri de süresi bitince ya Müslüman olacaklar yahut öldürülecekler. Ama asıl bir karar ve la takrabul mescidil harame ba'de amin haza. Bu seneden sonra Mescid-i Haram'a girmeleri kesin yasaklanıyor. Hatta bir ayet daha var. Onu sizin programda söylediğimizi tuhaf bulmayasınız inşallah. Ondan sonra emir faktülül müşrikine haythu vecettumuhum. Tercüme et hocam.
Nerede bulursanız onları öldürün diyor.
Bu müşrikleri Kabe'yi
Yani Kabe'yi mabet kabul eden, yani Kabe'yi eski usule göre ibadet edip kullanmak isteyenlere izin vermiyor.
müşrikler
Yasaklanıyor artık.
ve öldürülme emri veriyor. Onun için bizim dinimizde öldürülmesi kararlaştırılan tek zümre bu müşrik olan Araplardır. Bir başka ifadeyle bu ayet-i kerimeyle şirkin sona erdiğini görüyoruz. Ve sizi sevindirecek bir şey söyleyeyim. Bu ayet gereği hiç kimse öldürülmemiştir efendim. Ultimatom tutmuştur yani. Çünkü